Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, Hot Wheels su sıcak soğuk oynuyoruz Hot Wheels'ta. Şimdi iki tane arabamız var su renk değiştiren. Bir tanesi mavi, bir tanesi turuncu. Sıcağı düşürmeye çalışacağız. Şimdi ilk önce maviyi buraya koyuyoruz. Böyle şey yapıyoruz. Buradan su akıyor. Şuraya tıkladığımızda buradan da akıyor.
Evet, hadi Batu.
Sonra hemen buradan buraya basıyoruz. Buradan böyle sıcağı düşürmeye çalışacağız. Yeri buradan şey yapıyoruz.
Sıcağı düşününce rengi mi değişecek?
Sı- sıcağı düşürünce evet rengi değişecek.
Tamam.
Buradan yapıp sıcağı düşürmeye çalışacağız. Arabamız düştü bu arada. Hemen turuncu arabamızı koyuyoruz.
Yavaş biraz Batu Cem.
Tamam. Arkadaşlar hep arabamız düşüyor buradan. Şöyle tane açık.
Bir tane de ben deneyeyim.
Kendi annem deniyor.
Evet, suyumuz düştü ve hemen.
Evet, gördüğünüz gibi beyaz oldu. Hemen kaşığımız var gördüğünüz gibi. Buradan hemen şöyle çıkartıyoruz arabamızı. Çıkarttık, şimdi bu beyaz. Şimdi bunu da beyaz yapmamız lazım. Geri yaptık. Bu arada buradaki sular bitti. Bu full doldu. Bu azıcık doldu. Arkadaşlar bu arada ben şu iki kolundan da aşı oldum. Vuruyorum.
Ne aşısı bu?
Okuldan aşı olmamız gerekiyormuş. O yüzden aşı oldum. Buradan yine fırlattık.
Bir tane de ben deneyeyim.
Çay düştü. Çayın kaşığı arkadaşlar böyle durdu. Annem vuruyor bir tane.
Tamam.
Şimdi bir tane daha. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bunu da göstereyim size hemen. Gördüğünüz gibi burada beyaz oldu. Çıkartalım kaşığımızla. Gördüğünüz gibi bu da beyaz oldu. İkisi de beyaz oldu. Ve bu alabilirsiniz. İnternetten markete gidip alabilirsiniz ya da internetten alabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi bay bay.